Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim, bir yaramazlık yok. Bugün de turşu günü. Başka çeşitlerden koydum. Şimdi az da acurla yeşil domatesden şöyle şu şekilde ben böyle yapıyorum. Güzel de oluyor. Bazılarını yuvarlak doğradım. Bazılarını da böyle ister jülyen deyin, ister böyle veren doğradım acurları. Sade acur turşusu koyacağım. Şöyle biraz yanına şey olarak renk olsun diye. Çok sevmiyoruz da işte renk olsun diye yine koyacağım. Böyle içine neler koyduğumu da kısaca çekeceğim size. Biraz yeşil domates turşusu, bu sade olacak. Bu ayrı. Salatalığı ayrı koydum. Bir de koyarsam kırmızı domates turşusu. Öyle. Hepsinden karma karışık koymayacağım. Bir de turşunun önemli olan yeri serin olacak. Güzel olması için arkadaşlar. Yoksa ne yaparsanız yapın yumuşarsa hiç güzel olmaz turşunuz. Sularını koyarken görüşürüz. Turşumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kenarda dursun. Turşularımıza bidonun üçte biri kadar, işte kavanoz neyse üçte biri kadar sirke, birazcık nohut, çok az böyle tatlı kaşığına yakın toz şeker, ölçü falan yok. Azıcık eksik fazla olursa bir şey olmaz, merak etmeyin. Turşunun güzel olmasını sağlıyor, yardımcı oluyor. Kaya tuzu olmazsa olmaz. Limon tuzu. Suları da dolduruyoruz. Tamam. Normal çeşme suyundan dolana kadar.
Karanlık yerde saklarsanız turşunuza hiçbir şey olmaz. Serin olacak gayet. Eğer hava ılık giderse yine güzel olmaz. Ne yaparsanız yapın. Turşunuz yumuşar, barlanır, kötü olur. Bu şekilde karanlık yerde, dolapta yer olursa dolaba, dolapta yer olmazsa en soğuk yere. O şekilde kütür kütür olur bu turşularımız inşallah. Bu şekilde ben bunları da kapatayım. Ben böyle yapıyorum. Gayet de güzel oluyor turşum. Herkes neli seviyorsa, ister karışık, ister sade, ister böyle acıyor salatalık, ben ayrı ayrı kurdum. Belki bir tane de karışık kurarım. Belki yani, kesin değil. Bu şekilde isteyen lahana, herkes kendi zevkine göre yapıyor turşusunu. Biz de bu şekilde yeşil domates tavsiye ederim. Doğrayıp yapın. Çok güzel oluyor. Ben böyle arkadaşlar. Bunları da kapatıp kaldırayım. Bakalım. Görüşürüz.